Yok olmuş dünyayla, canlılıkla karşı karşıyayız. İnsanlar sporlardan dolayı nefes almakta dahi güçlük çekiyorlar. Devir bitkilerin devri. Hem de ne bitkiler. Genetik mühendislik, mutasyonlar derken akla hayale gelmeyecek bitkiler gelişmiş. Bu dünyada ekonomik kriz, genetik teknolojiye yatırım yapılarak atlatılmaya çalışılmış. Olmamış. Üretilen virüsler yaban hayata karışmış. Biyoçeşitlilik ortadan kalkmış. Hisar adı verilen şehirlerde oligarşi gitgide yaygınlaşıyor. İnsanların gıda için tek kaynağı hisarlardan gelen tohumlar. Ancak bu tohumlar yalnız bir tek hasat yapılacak şekilde kodlanmış. İnsanları açlığa ve fakirliğe mecbur bırakarak tek sefer kullanılsın diye özel olarak genetiği değiştirilmiş tohumlarla prangalamışlar. Bunun için demirden kelepçelere, boyunduruklara gerek yok. Açlık insanı gütmekteki en etkili aletlerdendir. Beslenme en temel ihtiyaçtır. Hisar bunu kontrol ederek yönetiyor, sömürüyor. Envai çeşit garip ve tehlikeli bitki ekosistemi kaplamış. Alışık olmadığımız renkte tırtıllar. Acaba akciğer solunumu mu yapıyor dedirten nefes alan ağaçlar. Değişik yapılar. Bu karanlık, biyolojik ve tekinsiz distopyada alışılageldik şeyler. Genetik mühendisliğinin kontrolsüzce kullanılması dünyanın sonunu getirmiş ve ortaya dışarıdan bakınca harikulade, içinde yaşarken korkunç denecek bitkiler dünyası çıkmış. Vesper ile tanışıyoruz. Yolculuğuna eşlik edeceğimiz ufak kız o. Solucanlardan oynayarak kaçıyor. Neticede o da bir çocuk. Adeta seksek oynuyor. Bu solucanlar da tanımlamak için solucan. Aslında ne olduğu belirsiz. Bitki midir, hayvan mıdır belli olmayan, toprağa bağımlı canlılar. Vesper bir drone'la geziyor ve bir hastaya bakıyor. Babası hasta, karnında sonda var.
Çok sıcak. Bu acelen ne?
Eski laboratuvara gidiyorum.
Eski laboratuvara doğru yola çıkıyoruz. Normalde yürümekten çekineceğimiz karanlık bir dehlizde çeşit çeşit değişik ve ürkütücü organizmaların eşliğinde yürüyor Vesper. Bu kadar zor ve tehlikeli dünyada Vesper gibi bir kız çocuğu nasıl hayatta kalabilir ki? Bir de hasta babasına bakarak. Demek ki Vesper yetenekli ve güçlü bir çocuk. Bitkilerden anlıyor. Zaten bu dünyada en büyük tehlike bitkiler. Bulunduğu çevrede insan riski de pek yoksa hayatta kalabilmesi anlaşılabilir. Drone konuşuyor. Babasının beyniyle entegre çalışan bu drone, yolculukları sırasında Vesper'ın yanından ayrılmıyor. Tırtıldan bir madde ayrıştırıyor Vesper. Anlıyoruz ki araştırma deney işlerinde de var Vesper.
Sadece bir seyyahmış. Hadi gel.
Seyyahlar metalleri topluyorlar. Enteresan bir elbise giyiyorlar. Hikayemizde gizem katan enteresan insanlar. Vesper'ın da merakını gıdıklıyorlar.
Hurdaların ne yaptıklarını öğreneceğim.
Meraklı Vesper. Drone buna muhalefet ediyor. Çoğu hikayede gördüğümüz meraklı genç stereotipini görüyoruz Vesper'da. Bu özelliğiyle de drone babasıyla çatışma halinde. Meraklı, ele avuca sığmayan, kabuğunu kırmak isteyen bir genç. Her zamanki gibi. Fakat bu dünya her zamanki gibi değil. Bu biyolojik yıkımda Vesper için evin elektrik sistemi hem babasının pamuk ipliğine bağlı hayatını devam ettirmek hem de araştırma yapmak için çok önemli.
Nereden geldiği belli olmayan bir saldırı sonucu evleri darmadağın oluyor. Evdeki sistemler çöktü. Elektrik gitti. Hücre kültürlerini saklamaya yer bırakmak için yedek kaynağı da çıkarmış Vesper. Babasının hayati tehlikesi var. Makineye bağlı sonuçta. Drone olarak da insan olarak da. Jonas'a gidecek. Kim bu Jonas? Kulakları sağır eden ve insanı üzerek rahatsız eden bir ağlama sesi. Albino zavallı bir çocuk. Bir çocuğun hatası yüzünden istasyonvari yapı albino çocuğun üzerine devrilmiş. Jonas çocuktan hatasını telafi etmesini, albinoyu öldürmesini istiyor. Otoriter bir adam Jonas. Çevresinde de onlarca çocuk var.
Şimdi zavallı yaratığı bu acıdan kurtar. İnsan değil. Bir şey hissetmeyecek.
Da diyor albino için. Bir çeşit biyorobotlar var bu dünyada. Genetik bilimindeki kontrolsüz ve aşırı ilerleme bir yazılım kodlar gibi D N A'ları, genleri, canlıları kodlamayı mümkün kılmış. Bu tohumlardaki, besinlerdeki tek seferlik kullanım kilidi de böyle. Tıpkı dijital bir güvenlik prosedürü kilidi gibi. Evreni daha da tanıyoruz. Bir ölüm, acısına son veriyoruz ve insan değil bahanesiyle perdelenmeye çalışılsa da bir ölümdür. Bazı çocuklar bu anda gülüyor. Gülmeyenler de toplum etkisiyle gülüyor. Az önce gülen çocuklar şimdi ağlıyor. Çocuk psikolojisini trene binme, geride kalmama, sürünün parçası olmak için sürünün davranış kalıplarını kopyalama duygusunu güzel ve çarpıcı şekilde hissettiriyor bu anlar bize. Ve çevrede gördüğümüz ilk itici, kötü karakter gibi duran adamla karşılaşmış oluyoruz. Jonas'la. Jonas, Vesper'ın amcasıymış. Belki de tehlikelerden bir nebze uzak olmalarının sebebi budur. Vesper Jonas'a kan satıyor. Hisar'ın talebi çocuk kanı, genç kanıymış. Sebebini bilmediğimiz şekilde Hisar bunu talep ediyor. Karşılığını da veriyor. Vesper kanını elektrik üretiminde kullanacağı bakterileri Jonas'tan almak için veriyor. Jonas Vesper'ı oraya yerleşmesi için ikna etmeye çalışıyor.
Becerilerim var. Kendimi eğittim. Ve bir gün gideceğim. Ama sen burada olacaksın.
Hisar'a gideceğini düşünüyor Vesper.
Babam enerji olmadan o kadar yaşayamaz.
Jonas erkek kardeşi için bile karşılıksız iyilik yapmıyor. Kanı sattıktan sonra bakterileri vereceğini söylüyor. Albino'yu da kesiyor Jonas. Her şeyin etinden sütünden faydalanılması gereken bir dünya. Acı ve gerçek. Babası dayanamaz daha fazla elektriksizliğe. Bir şeyler yapması lazım. Sıska'nın da yardımıyla ihtiyacı olanı çalıyor. Bazı genetik olarak kilitli hisar tohumlarını da çalıyor. Vesper'ın hayalleri var. Bu tohumların kilidini kırarak yetenekli olduğunu kanıtlamak. Hisar'a gitmek istiyor. Babası hayatı görmüş geçirmiş. Belki de hepimizin babası gibi temkinli. Hayalleri olan bu çocuğa acı da olsa o işin öyle olmayacağını söylüyor.
Bir gencin merakı ve bir yaşlının tecrübesi arasında çatışma güzel kurulmuş. Issız, tekinsiz, acayip bitkilerle dolu ormanda yürürken Vesper yatmış ve baygın halde bir kadın görüyor. Organizmalar kadının üstüne çullanmış. Çeşit çeşit biyolojik organizma. Sporlar yayılıyor. Maskesiz, tülbensiz nefes alınmayacak bir ortamda kadının üstündeki yapışmış garip bitkileri teker teker sanki bir bombanın kablolarını söker gibi söküyor Vesper. Bitkilerden anlıyor gerçekten. Peki kim bu kadın? Hikayenin gizem noktasına iyi geldiği kesin. Çünkü kadın hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Vesper kadını eve götürür. Babasıyla yine kadına yardım edip etmeme konusunda tartışıyorlar. Filmdeki çatışmalar karakter bazında büyük ölçüde baba kız arasında yaşanıyor. Bir planörden bahsediliyor. Belki düşmüştür. Belki bu kadınla ilgilidir. Hasta bakmak artık bir şekilde kaderi olan Vesper bu kadına da bakıyor. Tabi biraz da Hisar'a götüreceğini düşünerek yardım ediyor. Ama her hurda toplayan kadına merakla bakan, anne hasretini bir şekilde böyle dışa vuran Vesper, bu kadına da benzer bir anne duygusu hissetmiş olabilir. Kadın ayılmaya, konuşmaya başlanınca öğreniyoruz ki yanında bir de adam varmış. Kim bu adam? Kadına kurtçuktan çorba veriyor Vesper. Bitki tohumlarının bile büyük değer sahibi olduğu bu dünyada kurtçuklar belki de en değerli şeydir. Hayvansal protein. Kobe eti mi? Geç onu. Kurtçuk da kurtçuk. Bunlar olurken baba fenalaşıyor. Her şeyin genlerle, genleri yazılım gibi işlemeyle, kontrol etmeyle ilerlediği bu dünyada yabancı kadın değişik hareketlerle sanki bazı kodları devreye sokar gibi davranarak sonrasında da adama suni teneffüs gibi bir öpücük kondurarak onu kurtarıyor. Aslına bakarsanız bildiğim büyücü hareketleri yapıyor bu kadın ve bir hikayede büyücünün yerini tutuyor bu anlarda. Ama hikayemiz bilim kurgu, biyoloji bilim kurgusu olduğu için yaptığı hareketleri buralara bağlayabiliyoruz. Anlaşma gereği Vesper, kadının babası olduğunu öğrendiğimiz planördeki adamı arıyor. Adamı ararken Jonas'la karşılaşıyor. Jonas adamı boğuyor. Laflarında ve tavrında Hisar'a karşı bir öfke var Jonas'ın. Taşeron olarak, hatta köle olarak Hisar'a çalışsa da içindekileri dökmüş oluyor bu sahnede. İroniktir, Hisar'a söylenmesi gereken, bizim de içimizde biriken en net, doğru ve güzel şeyleri beklemediğimiz Jonas söylüyor. Hisar insanları dışarıda tutarak kilitli tohumlarla açlıklarını ve benliklerini kontrol ederek yönetiyor. Kendileri çok daha güvenli, konforlu, besinli bir alanda yaşıyorlar. Ortalığın karıştığını gören baba, Hisar'a haber vermeliyiz diyor. Tek telsiz Jonas'ta. Yapmadığım bir şey mi sanki diyerek telsizi çalmaya ikna ediyor Vesper'ı. Vesper'ın çalışmalarını en sonunda görüyoruz. Heyecanlı heyecanlı çalışmalarını kadına gösteriyor. Görsel olarak muazzam olan çok ilginç genetik botanik projeler geliştirmiş Vesper o yaşında. Kadının babası da Hisar'da sentetik biyoloji başkanıymış. Vesper iyice umut bağlıyor bu kadına. Hisar'a gideceklerine dair.
Filmin sonuna geldikçe bilgilerimiz artıyor iyiden iyiye. Vesper'ın babası da Hisar ordusundaymış. Yaralanmasının, sakat kalmasının, yatağa bağlanmasının sebebi de buymuş. Tabi Hisar bir paçavra gibi onu ortada bırakmış. Hikayemizde Hisar kötülüğün vücut bulmuş hali. Kadınla Vesper birbirine bağlanıyorlar iyice. Hayvanları anlatıyor kadın. Sesini çıkartıyorlar hayvanların. Hayvanların taklidini yapıyorlar. Hayvan kalmamış dünyada. Trajik ama eğleniyorlar. Hisar'a haber vermek için Jonas'tan telsiz çalacaklardı. Telsizi çalacakken yakalandılar. Bu sefer işler ilki gibi gitmedi. Tohumları ve bakterileri çaldığı gibi telsizi çalamadı, yakalandı. Issız ormanda kaçarken Jonas'ın çocuklarına yakalandı. Damga vuruldu. Ondan üstün olduklarını, köleleri olduğunu vurgularmışçasına damga vurdular. Sanki o çok değer verdiği özgürlüğü bir anda gitti. Jonas drone'a da bir şeyler yaptı. Onu bozdu. Eve gidip tamir etmeye çalışmaktan, damgalanmanın acısını düşünmeden bunu yapmaktan başka çaresi yoktu Vesper'ın. Bu sırada kadına da babasının öldüğünü itiraf etmek zorunda kalır Vesper. Beraber babasının cesedine gidiyorlar. O dramatik anların ortasında Vesper, kadının bir çömlek olduğunu öğreniyor. Çömlekler hikayenin başında bahsettiğimiz biyolojik robotlar. Hani bilinçsiz ve trajik şekilde ağlıyordu. Jonas bu insan değil diyordu. Kadın da öyle bir varlıkmış. Ama insandan ayırt edilemeyecek kadar bilinçli ve insansı. Bu filmin biyolojik yapay zeka konsepti gerçekten ilgi çekici. E tabi Hisar'a götürme durumu da yalanmış. Zaten kadın ve yanındaki adam Hisar'dan kaçıyorlarmış. Bu bilinçli çömlek durumu yüzünden. Kadının babam dediği kişi aslında bilim adamı. Onun yaratıcısıymış. Vesper'ı kadının D N A'sını incelerken izliyoruz. Resmen değişik bir arayüzde programlama yapar gibi bir hali var. Hikaye boyunca bahsedilen biyolojik kodlama meselesini ilk kez canlı canlı görüyoruz. Çömlek kadın da bir enstrüman çalıyor. Babasına çalışırken hep çalarmış. Orada bastığı bir nota D N A'larda bir şeyi tetikliyor. Meğerse adam bu tohumların genetik kilidini çömlek kadının içine saklamış. O enstrümandan çaldığı bir notayı tekrar tekrar çalınca D N A'da bir şeyler tetikleniyor. Sese duyarlı bir mekanizma. İlginç. Sevincimiz kursağımızda kalıyor. Jonas eve geliyor. Kadının çömlek olduğunu öğreniyor. Büyük bir arbede yaşanıyor. Vesper ve kadın Jonas'ı zapt ediyor. Vesper tohumların kilidini açabileceğini söyleyip Jonas'ı gönderiyor. Ve hain Jonas yine hainliğini yapıp Hisar'a kadının burada olduğunu bildiriyor. Hisar'ın ne kadar büyük, güçlü, baş edilemez ve kötü olduğunu canlı canlı görüyoruz. Eve çok sıra dışı bir biyolojik saldırı düzenliyorlar. O saldırıdan güç bela kurtuluyorlar. Babasının fedakarlık göstereceği anlardayız. Gerçi yapacak çok bir şey de yok. Onları orada tutsa hepsi ölecek. Beni bırakın, tohumları da alın gidin diyor. Hisar'ın neler yapabileceğini çok iyi biliyor.
Babanın fedakarlığı sayesinde çömlek kadın ve Vesper kurtulur. Tohumlarla birlikte başka bir hisara ilerlerler. Çömlek kadının peşini asla bırakmıyorlardır. Kadın kendini feda eder. Dramatik bir anla Vesper'dan ayrılır. Onu uyutur. Vesper elinde kilitsiz tohumlarla seyyahları takip eder. Bir yerleşim yerine ulaşır. Hikaye boyunca yolculuğunu simgeler şekilde uzun ve zorlu, derme çatma bir kuleye çıkar. Elindeki tohumları rüzgara savurur. Bu hareketi o dünyadaki sefilliği, ayrımcılığı, adaletsizliği bitirecektir. Belki de yeni savaşlara yol açacaktır. Filme baktık uzun uzun. Biraz da nasıl filmmiş, fikirlerimizi söyleyip kapatalım. Film sürükleyici ve pek hatası olmayan bir film öncelikle. Çatışmalar doğru kurulmuş. Meraklı, kabuğundan çıkmak isteyen genç konseptinden ben artık yıldım. Ergen tavırlarından dolayı başına sürekli gereksiz gereksiz işler açan karakterlerden. Öyle ki Rings of Power'da artık koskoca Galadriel'i bile böyle bir karakter yaptılar. Neyse. Bu filmde Vesper ise bütün bu klişeyi karşılasa da göze batmıyor. Geçiriyor bu merakı ve başına buyrukluğu hiç sırıtmıyor. Neden böyle gereksiz, abartılı, boş davranıyorsun dedirtmiyor. Bence filmin senaryo bağlamında en büyük başarısı bu. Güzel bir ergen karakter yaratmışlar. Son zamanlarda pek karşımıza çıkabilen bir şey değil bu. Genetiği değişmiş bitkiler konseptini görsel olarak güzel vermişler. Güzel tasarımlar kullanmışlar. Biyolojik bilim kurgu hissini artırıyor. Onun haricinde hikayesi ve olay örgüsüyle minimal bir yapım, fazla entrikası, girift yapıları yok. Küçük bir alanda basit olaylarla ilerliyor. Bence filmi bozmaz ama etkileyiciliğini önemli ölçüde azaltıyor. Belki dramayı daha geçiren karakterlere daha bağlandığımız bir film olsaydı çok daha başarılı olurdu. İşte bu da filmin en büyük eksiği. İyi güzel izledik de bitti işte dedirten bir film. İnsanda büyük iz bırakmıyor. Onu da başarabilseydi zaten şu an başka bir Vesper filminden konuşuyor olurduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yapın, bana destek olun. Görüşmek üzere.